Bursa Teknik Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Şehir ve Bölge Planlama Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gökçen Kılınç Ürkmez. Bölümümüz iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı itibariyle öğrenci almaya başlamış ve bu yıl ilk mezunlarımızı verme aşamasına gelmiştir. Şehir ve Bölge Planlama Bölümü yapısı gereği disiplinler arası bir program izlemekte. Bu anlamda bölge planlamadan tüm kentsel tasarım ölçeğine kadar tüm mekansal ölçeklerde uygulamalı derslerimiz ve teorik derslerimizle birlikte planlama eğitimimizi yürütmekteyiz. Bölümümüz teorik ve uygulamalı dersler ağırlıklı olarak yürütülmektedir. Uygulamalı derslerimize ek olarak teorik derslerimizde çok farklı disiplinlerden beslenebiliyoruz. Bunlar mimarlık, ekonomi, sosyoloji, coğrafya, kamu yönetimi, hukuk. Tüm bu derslere ilgi duyanlar, aynı zamanda analitik düşünce yapısını da geliştirebilmiş olanlar açısından bölümümüzü özellikle tavsiye edebilirim. İş çalışma alanları açısından hem kamu hem özel sektörde iş bulabilme imkanı oluyor. Daha çok yerel yönetimlerde, yani belediyelerde, bunun dışında pek çok bakanlıkta, öncelikli olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Kalkınma Ajansları, Orman Bakanlığı, Devlet Su İşleri gibi pek çok kurumda da iş bulma imkanı var. Bunun dışında tabii ki özel sektörde de kendi bürosunu açıp sektör içinde iş yapabilme imkanı olabiliyor. Bursa Teknik Üniversitesi Şehir Bölge Planlama Bölümü olarak bir ayrıcalığımız yedinci dönemde sektörel eğitim programı çerçevesinde bir eğitim yürütmeye çalışıyoruz. Buna göre yedinci dönemde biz öğrencilerimizi özel sektörde ya da kamu sektöründe herhangi bir kurumda bir dönem boyunca eğitim almalarını ve bu sayede tamamen sektöre hazır bir şekilde iş hayatlarına atılmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun da geri dönüşleri oldukça olumlu olmaya başladı. Hem sektördeki çalışan arkadaşlar hem öğrencilerimiz sektörel eğitim programının gayet olumlu olduğunu söylemekte. Bu da Bursa Teknik Üniversitesi Şehir Bölge Planlama Bölümünün bir ayrıcalığı olarak devam etmektedir. Bölümümüzdeki öğretim üyelerinden bahsedecek olursam, toplamda sekiz öğretim üyemiz ve beş tane araştırma görevlimiz ile eğitim öğretim süreçlerini yürütmekteyiz. Tasarım, hukuk, mimarlık, kamu yönetimi, coğrafya, ekonomi gibi farklı bilimlere ilgisi olan, analitik düşünce yapısı gelişmiş olan tüm öğrencileri bölümümüze bekliyoruz. Çünkü Bursa Teknik Üniversitesi olarak ve Bursa gibi bir büyük kentte bulunmak itibariyle oldukça önemli avantajlara sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Hepinizi bekliyoruz.